Ne işin var senin burada?
Konuşacağız.
Bizim konuşacak bir şeyimiz yok.
Ne o? Sevgili mi var içeride?
Yiğit!
Ercan! Çık lan dışarı.
Yiğit! Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ne o? Gelmedi mi bugün? Yalnız mı bıraktı seni?
Yiğit!
Nasıl yaptın bunu? Nasıl bir kalemde silip atarsın? Bu kadar mı kolaydı senin için? Asya konuşsana!
Konuşacak bir şey yok. Bizim yollarımız ayrıldı. Artık hayatlarımızda başka insanlar var. Git buradan!
Ben seni bu kadar seviyorken sen gittin Ercan'la birlikte oldun. Nasıl yaptın bunu? Nasıl yaptın?